Adapazarı Belediye Başkanıyım. Sizleri başkentte birçok kurum nereye uğrayabiliyorsak onları ziyaret edelim. Onların görüşlerini de alalım, önerilerini de alalım. Hem kendilerinden, tecrübesinden, Türkiye ile olan ilişkilerinden istifade edelim düşüncesiyle kalabalık bir heyet halinde geldik.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk gerçekten. Ee, Türkiye ile ilişkiler Kosova olarak zaten e, en üst düzeyde. Amacımız var olan bu güçlü ilişkileri e, ebedi kılmak. O yüzden e, özellikle e, her zaman bunu dile getiriyoruz. Elbette ki devletler arası, hükümetler arası ilişkilerimiz, var olan sıcak ilişkilerimiz daha da ilerleyecek ama özellikle belediyeler arasındaki kardeşlik bağlarının daha da güçlenmesi çok önemli. Hele ki Kosova'da haberiniz var belki yeni Özgür Kosova'yla, bağımsız Kosova'yla birlikte belediyelerde ademi merkeziyetçilik artmış durumda. Öyle ki belediyeler bir sürü konuda kendileri bağımsız durumda. Belediye başkanı olsun, belediye kurumları olsun. Bu çerçevede belediyelerin güçlenmesi, özellikle ekonomik alanda kalkınması bizler için çok önemli. Elbette ki sosyal, kültürel bağlar muhakkak gelişecek, kuvvetlenecek. Fakat onun dışında dediğim gibi özellikle eğitim dışında ekonomik kalkınma bizler için çok önemli. Bu da nasıl olacak? Elbette ki yine güçlü dost ülke Türkiye sayesinde olacaktır. Zaten malumunuz en fazla bu alanda da Türkiye Kosova'ya destek sunmakta. Bu desteklerin de devamını ve artışını diliyoruz. Bizlerin de beklentileri daha da fazla ekonomik alanda da destek sağlamış olmanız. Çünkü ancak ekonomik olarak bizler de Kosova olarak güçlü olduğumuz takdirde daha fazla söz sahibi olmuş oluruz bölgede. Konum itibariyle de coğrafi özellik bakımından da Kosova ne kadar küçük bir yer olsa da takdir edersiniz ki çok önemli bir yerde. Şöyle bir Balkanlara baktığımız zaman bizlerin coğrafi konumu çok önemli. O yüzden Kosova'nın kalkınmasında şimdiden sonra da her zaman olduğu gibi Türkiye'nin, sizlerin, orada yaşayan Kosova kökenli dostlarımızın, akraba toplulukların dediğimiz şekliyle desteğine halen ihtiyacımız var. Genç bir devletiz. Avrupa Parlamentosu tanıyor fakat Avrupa Birliği'ne bağlı beş ülke halen bağımsızlığımızı tanımadığı için biraz sıkıntılar yaşamaya devam ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda bunları da atlatırız.
İnşallah.
Ee, Ne kadar daha fazla uluslararası e, camiaya üye olur isek o da Kosova için çok daha iyidir. E, çoğu zaman e, parlamentolar arası ilişkiler biliyorsunuz daha kolay e, ilişki sağlar birbirleriyle. Bu doğrultuda e, ilişkiler, çalışmalar sürüyor meclis olarak. Bizler yüz yirmi milletvekiliden oluşan bir meclise sahibiz. E, bunlardan e, yirmi beşi Arnavut olmayan topluluklara ait milletvekillerdir. yirmi sandalye garanti edilmiştir. Diğerleri de e, ilaveten sandalyelerdir. Bizler de Kosova Türkleri olarak üç milletvekilliğiyle şimdiye kadar her zaman temsil edildik. Fakat anahtar bir partiyiz. üç milletvekili olmamıza rağmen Cumhurbaşkanı'ndan tutun hükümetin ve bir sürü konularda seçiminde bizlerin oyları belirleyici unsur olmuştur. İşte ardı ardına Genel Başkanımız iki dönem yine bakanlık yürütmektedir. Bu dönemde bakanlığımız mevcut. Dediğim gibi yerel yönetimlerde, Sağlık Bakanlığı'nda ve Sanayi ve Ticari Bakanlığı'nda ilaveten bakan yardımcılığı yardımcılarımız mevcuttur. Belediyeler çapında da Türklerin yaşadığı yerlerde söz sahibiyiz. Priştine'de olsun temsilciliği, temsilcilerimiz mevcuttur meclislerde. Prizren olsun, Gilan olsun, Vuştri Belediyesi olsun, Mitrovica Belediyesi olsun ve elbette Mamuşa Belediyesi zaten çoğunluk Türk olduğu için. Dolayısıyla hem yerelde hem merkezde söz sahibiyiz. Arnavut kardeşlerimizle başta olmak üzere bütün topluluklarla bir sorunumuz yok. İç içe yaşıyoruz. Örnek bir topluluğuz. Ee, dediğim gibi her sektörde varız. Rifat Bey de geldi zannedersem. Buyurun Rifat Bey.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Yerel Yönetimler Bakan Yardımcımız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Başkan.
Başkanım. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Hoş geldiniz hepiniz.
Evet.
Geç istersen şöyle.
Oraya.
Geç. Buyurun.
Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Bakan
Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz.
Gel
Gel bakalım.
Aynı zamanda partimizin genel başkan yardımcısı. Diğer sıfatlarınızı söyledim bakanım.
Sağ olasın.
Biz konuştuk. İsterseniz buyurun siz de biraz. Belediye başkanımız ve nezdinde iş adamlarından, belediyelerden, büyükşehirden heyetle buradalar. Bir kısım daha var, üniversite vesaire ama onlar haliyle başka görüşmelerde. Dün mü geldiniz Sayın Başkanım?
Dün geldik, evet. Dün geldik.
Dün geldiniz, çok güzel. Çok teşekkür ederiz. İşte bizleri de ziyaret etmek istemişler. Biz dedik böyle daha iyi bir yerde sizleri de çok fazla zamanınızı e, almadan bir yerde sizlerle görüşelim.
Eksik olmayın. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
E, Bakanımız da işte yetiştiler. Süleyman Bey, Adapazarı Belediye Başkanı.
Ben anlattım biraz sizler için. İsterseniz siz de sözü alın.
Ben gerçi teşekkür ederim Sayın Meclis Başkan Yardımcısı. Kusura bakmayın, biraz hızlı girdim de.
Ben de öyle bir hızlı giriş yaptım.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Şimdi yapmış olduğunuz bu güzel ziyareti Sayın Belediye Başkanım ve Meclis Üyeleri ve ekibi Yerel Yönetimler Bakan Yardımcısı olarak ve bakanlığım adına, özellikle de kendi adıma teşekkür etmek istiyorum. Gerçi Yerel Yönetimler Bakanlığı bizim burada Türkiye'de sizin yerel yönetimlere bakan bir bakanlığınız yok.
Ondan, ondan dolayı sizden çok istifade etmemiz lazım.
Ama
<laughs>
ama siz, çünkü biz geçen yıl biz bakanlık olarak her yıl uluslararası yerel yönetimlerle ilgili toplantı,
Buyurun. Ka- kahve içer misiniz? Kusura bakmayın da siz rahat olun, buyurun. Buyurun bakalım.
şimdi toplantılar yapıyoruz ve Türkiye'den de İçişleri Bakanlığı geliyor.
Bir kolaylık sağlamaktadır bizlere. Ee, onun devamında da dediğim gibi bütün topluluklar olarak e, biz Kosova Türkleri olarak e, örnek gösterilen bir topluluğuz. Herkesle ilişkilerimiz e, en üst düzeydedir. Özellikle e, çoğunluk Arnavut ve Kosova, Kosova kurumlarında yapıcı unsuruz, e, kilit partiyiz. E, tek parti olmanın avantajı bu olsa gerek kurumlarda. E, dolayısıyla dediğim gibi e, her aşamada varız. E, elimizden geldiğince de çalışmaya, katkı sunmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkanım, müsaade edersen bir iki e, soru, belki arkadaşlarım da soruları olabilir.
Elbette. Muhakkak.
E, biz şimdi buraya az önce ifade etmiş olduğunuz gibi e, bir türlü hem belediyeler bazında hem de iş adamları e, buradaki insanlarla birlikte gerek ortak gerekse kendileri direkt e, yatırım yapmak istedikleri zaman e, nasıl bir yol izlemeleri lazım? Yahut da e, işte duyuyorum ben, çok böyle kendim bariz bir şey yaşamadım. İşte burada yatırım olursa e, ya işte e, yani çok sağlam gidemezsiniz, bir takım tehlikelerle karşı karşıya kalırsınız gibi e, duymuş oldukları şeyler iş adamlarını biraz e, tedirgin ediyor. Ama hakikaten tedirgin olabilecek böyle bir şey var mı? Yoksa e, şöyle gidildi mi hiçbir sıkıntı olmaz, şu şekilde şu şekilde bir yol izlemek lazım diye e, bir tarifi yapılabilir mi?
Kesinlikle yapılabilir tarifi. Ee, bahsettiğiniz şeyler kısmen belki doğru olabilir. Ee, çünkü şu aşamada e, doğru olan şeyler nelerdir? Bazı eksiklikler var. Ama o eksiklikler giderilme e, yolunda. Fakat Kosova'nın nasıl bir avantajı var? Kosova'yı Kosova olarak, e, Kosova piyasası olarak bakmamamız lazım. E, dediğim gibi bir yandan Arnavutluk, bir yandan Makedonya, bir yandan Karadağ. E, böyle devam etmeyecek elbette ki, ilişkiler düzelecek. Sancak, Sırbistan ve daha da öteleri. Coğrafi konum itibariyle e, Balkanlar ve Avrupa pazarı için çok önemli bir nokta. CEFTA Anlaşması'yla, Avrupa Birliği ile e, anlaşmalar var. E, çok kolaylıkla e, Alışveriş e, gerçekleşebilir, iş, ekonomik e, anlamda diyorum. Tek sorun e, şunu kastediyor herhalde bazı iş adamları. Türkiye ile serbest ticari anlaşması gerçekleşmedi. Fakat önümüzdeki günlerde herhalde en kısa bir zamanda e, benim bilgim var. Türkiye'deki bakanımızın e, takvimi bir netleşsin, buraya gelip anlaşma imzalanacak. Ondan sonra e, zaten bir sorun kalmayacak diye düşünüyorum. Ha, bazı iş adamları var ama çoğu zaman e, biz de şöyle diyoruz. Mesela Türkiye'den e, gerçekten bazı iş adamları e, iş öyledir, çalkantılıdır. Bazen çıkarsın, bazen e, sular durulur. E, genelde buraya gelip de o şikayetleri sunanların çoğu e, orada işlerini e, başaramayan, iflas eşiğinde olan, artık o sözü kullanmak istemedim ama burada gelip çıkış yolu arayanlar. E, bir kısmı da gerçekten e, mesela bazen
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım mı?
Evet, Saniye Turbedar.
Adınız nedir? Buradaki göreviniz ne sizin?
Biz burada beş yüz sene, Evli Çelebi bin altı yüz altmış sene o vakit ne geldi ne yaptı ziyaret Melek Ahmet Paşam. O vakit bize dedeleri gelmiş Uzbekistan, Buhara. Hep dede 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 koruy burada, onun için bize soyadı Turbedar. Burada Osmanlı vakti, şimdi burada hep devam et Türkiye. Osmanlı vakti, Evli Çelebi o vakit ne geldi ne yaptı ziyaret, temizlik yaptı, güzellik yaptı. Sonra Sultan Abdülmecid bin sekiz yüz kırk beş sene cennet tamirleri yaptı, cennet temizlik yaptı. Sultan Mehmed Reşat bin dokuz yüz on bir sene o vakit ne yaptı ziyaret Balkan burada da yaptı temizlik yaptı bu çeşme, hayrat suyu yaptı, çok temizlik yaptı. E, ikinci Sultan Abdülhamid o vakit bina iki kat yaptı misafirhane. Kim geliyor ziyaretçi o vakit değil araba rahatlık nice şimdi orada kalacak. Ama komünizmi vakti bozdu bize, aynı ev yaptı nice şimdi.
E, ilkti Arnavut Vakfı Priştine'de. E şimdi iki bin beş senede Diyanet Vakfı tamirleri oldu. Te, temizlik yaptı. Bina iki kat oldu müze. Çok teşekkür Türkiye'de çok güzel yaptı. Dünya burada geliyor. Burada lazım çok güzel, çok temiz.
Peki türbeyle ilgili neler anlatacaksın bize? Neler biliyorsun türbeyle ilgili?
Ne biliyorsun?
Ne yani türbe içeride, türbeyle ilgili bilgilerin neler?
Ha. Evet.
Kim yatıyor burada?
E burada yatıyor birinci Sultan Murat. Onun içi organ kan burada, vücut burada.
İşte heh.
Bursa. Ova.
Sultan Murat'la ilgili bilgilerin neler?
Evet.
Onları anlat.
E, e, Sultan Murat o vakit çok temizlik, çok güzellik getirdi. Onun babası Gazi Orhan, birinci Murat temizlik Balkan'da, Avrupa'da. Getirdi en peşin din iman, İslam. İslam için kaldı şehit. Çok güzel.
Nasıl şehit oldu peki biliyor musun?
Pa tarihi, bak ne diyeyim, tarihi, bak ne diyeyim.
Nasıl anlatılır? Sizin bilginiz nasıl?
Tarihi ne yazıyor Sırbistan başka insan, başka suleyler. Kose gitti Gazimistan'da nerede oldu savaş, da baktı ne yaralandı askerler. E orada kose e, Miroš Kopilić, kose orada sakladı, asam bu gitti bakacak arkasıyla vurdu. Ama Yugoslavya devlet, kose burada, burada sahidi çadır, burada idi, kose Miloš Obilić geldi burada da upti eli Sultan Murat'u. Geldi burada dedi, ben geldim da uptim eli. Kose e, Sultan Murat vermedi eli, verdi ayak. Kose da upti ayak çıkardı bıçak çizmeleri de e, yaralandı burada. Ama temiz mi bilmiyorum.
Anladım.
Türkiye'de her temizlik var.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Size de Allah kuvvet verecek.
Sağ ol. Çikolata ikramların için de teşekkür ederiz.
İnşallah Türkiye'de dünyada en büyük devlet. İnşallah Allah kuvvet verecek.
İnşallah.
Türkiye'de güzel, burada güzel.
Elbette, elbette.
Çok kalp için selam Türkiye'ye.
Teşekkür ederiz. Türkiye'den de size selam var.
Burada Türk asker, Türk asker, polisler o vakit çok var. Her gün geliyor, çok yapıyor saygı, çok bakıyor bize. Çok teşekkür.
Biz de teşekkür ederiz.
Hasan geliyor, nice günler.
Çok teşekkür ederiz.
Size de yolunu açık, çok sağ ol, çok teşekkür.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun.
Tjetër oh.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Şimdi Priştine'nin herhalde en iyi köftecisindeyiz, öyle mi?
Öyle sayılır.
Nedir buranın adı, bu firmanın adı?
Ee, adı Sarajevo köftecisi.
Peki üç çeşit köfte yedik. Üçü de birbirinden güzeldi. Nelerden oluşuyor, nasıl oluşuyor? Biraz anlat bakalım.
Ee, öncelikle afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzeldi.
Ee, şimdi esas sırrı bizde kalsın.
Yani <laughs> birazını anlat.
<laughs> Sadece şöyle.
<laughs> Ne, nedir, kaç, nedir bu çeşitleri nedir? Mesela köfteyi biliyoruz.
Şu küçük köfteler normal bildiğimiz İnegöl köfte.
Tamam, bu.
Bunun içinde soğan bir de pul biber var. Hamburger şeklinde.
Diğerinde?
Bunun iç, bunun özelliği var çünkü bunun içinde süt kaymağı var.
Ha,
Bildiğimiz süt kaymağı, biz sadece e, kaymağı tuzluyoruz ekşimesin diye.
anladım. Yani üç ayrı çeşit köfte oluyor değil mi?
Üçün de ayrı tadı da var.
Tamamı üç çeşit mi? Başka çeşit de var mı?
Üç çeşit.
Yok.
Başka yok. Başka yok.
Yok. Evet. Yani fevkaladeydi.
Bir de e, işte bin dokuz yüz elli yediden bu yana büyük amcamdan
Bayağı eski. Siz firma sahibi misiniz?
e, biz firma sahibiz şu anda.
Evet. Başka yerde şubeniz var mı?
E, Prizren'de var.
Evet. Türkiye'de yok değil mi?
Bir de Türkiye'de yok.
Düşünüyor musunuz?
Türkiye'de yok. Şimdilik yok ama ileride belki.
Gerçekten çok güzel. Peki bir de şimdi böyle e, Yemek öncesi bir çeşit getirdiniz. Böyle lor, biz nor diyoruz.
Evet, evet.
Heh.
Lor.
Onu biraz anlat bakayım.
Lorun o da şey Bosna'dan geliyor.
Hı hı.
Bildiğimiz dolma biberinin içinde dolduruyorlar o lor kıvamında.
Evet, Makedonya göçmenleri e, norlu piberka diyorlar buna. Burada ne diyorlar?
Burada do- dolu biber diye.
Dolu biber. Evet, o da çok lezzetliydi.
Dolu biber diye geçiyor.
E, elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun bir de.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hüseyin Duran. Adapazarı'nda ticaretle iştigal ediyorum.
Ne iş üzerine efendim?
Çarsan Dekorasyon diye bir şirketimiz var.
Buraya geliş sebepleriniz içinde neler var efendim?
Buraya geliş sebeplerimiz, davet aldığımızda e, Kosova'yı şimdiye kadar e, görmemiştim. Hem ziyaret hem mümkünse e, ticaret imkanları olup olmadığını araştırma maksadıyla geldim.
Peki bu izlenimlerinizden sonra herhangi bir karar oluştu mu içinizde?
Evet. Hayır, şu anda herhangi bir karar oluşmuş e, değil. E, Kosova tabii yeni bir e, cumhuriyet. İşin başındalar, yolun başındalar. E, Türkiye ile e, herhalde yakında ticari anlaşmalar imzalanacak. Bundan sonra belki e, bu, bu gibi ticari ilişkiler e, daha sık ve e, güzel olabilir. Bundan sonra e, olup olmayacağı hakkında bir şey söyleyemem.
Şu an bir fikre, karara varamadınız öyle mi efendim?
E, bir, <laughs> şu anda bir e, karara varmış değilim. Fakat e, yapılabilecek, ticaret yapılabilecek bir yer olduğunu, güzel bir yer olduğunu söyleyebilirim. E, bakir bir alan, e, işin başındalar, e, her şeye ihtiyaçları var. E, yatırım yapmak isteyen e, kardeşlerime e, tavsiye edebilirim. Ben de e, belki yakında kararımı verebilirim.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Peki, estağfurullah.
Sağ olun. Sizi de tanımak istiyorum.
Ee, ben de bu grupla beraber Sakarya'dan Kosova'ya görmek üzere buraya geldim. Sakarya İl Müftü Yardımcısıyım.
Kosova ziyareti ortaya çıkınca e, Kosova ile tarihi bağlarımızı tekrar yaşamak manasında ben de buraya görmek istedim.
Aile bağı var mı? Yani siz nerelisiniz ya da?
Aile bağımız e, belki dolaylı vardır. Karadenizliyiz, Trabzonluyuz.
Evet.
E, Trabzon itibariyle belki <laughs> belki tarihi olaylar, tarihi bağlar.
İrdelendiğinde dolaylı herkesin çıkartır zaten. Evet efendim. Evet hocam, sizin izlenimleriniz neler buralarla ilgili?
Ee, Kosova bence de gelişme aşamasında daha henüz henüz olgunlaşıyor. Her tarafta inşaatlar var, yapılaşma var. Ee, tabii bu bizim e, herkesin bakış alanı farklı. Bizim bakış alanımızda <laughs> bizi ilgilendiren alanlar.
Elbette, elbette. Evet, sizin e, sizi ilgilendiren alanlar açısında fikirler.
Ee, bizi ilgilendiren alanlar, alanlarda da gerçekten bakir bir alan. Yani e, Kılına müftüsüyle tanıştık. Orada imam arkadaşlarla tanıştık. Ee, tabii ihtiyaçları var. Cami ihtiyaçları var. Ondan sonra özellikle eğitimle ilgili olarak gençlere yönelik bu konuda ihtiyaçları var. Bizde olan yaz kursları burada yok. Bizde olan imam hatipler burada yok. Bizde olan okullarda din eğitimi zannediyorum burada yok. Tam detaylı olarak bilmiyorum. Bir yerde e, dini alan hareketliyse e, dini alanların bakımı da hareketli oluyor. Burada burada biraz sanki böyle bir e, dini alanların, camilerin biraz şey bakımsız gibi.
Bereketi de daha bir farklı olur değil mi efendim? <laughs> Fakat biraz bir destek var galiba. TİKA'nın e, ciddi şeyleri gözümüze çarpıyor zaman zaman, doğru değil mi efendim?
Tabii son zamanlarda TİKA okullar yaptı burada. Mehmet Akif, Akif Okul adı altında bir okul yapılmış. Sultan Murat Han Türbesi yapılmış. Ee, işte yabancılar, Suudlular e, cami yapıyorlar. İşte Türkler de e, kendileri aslında yani dışarıdan yapılan camiler pek e, fazla rağbet görmeyebiliyor. İnsan kendisi emek vermesi lazım. Yani Kosovalılar daha çok kendi aralarında bizim Türklerin yaptığı gibi ben camilerin birileri tarafından, devlet tarafından yapılması taraftarı değilim.
Evet.
Camilerin vatandaşın kendi özverileriyle yapılması taraftarıyım. Bizim Türkiye'de camileri hep vatandaş kendisi yapıyor.
E, neden bu yönde böyle düşünüyorsunuz?
Böyle insan katkısı olduğu şeyin e, takipçisi oluyor.
Daha bir kıymetli oluyor.
Daha bir kıymetli oluyor. Bir de başkaları yaptığı zaman acaba ne maksatla yapıyor diye düşünüyor. Ama insan kendisi cebinden verdiği zaman, kendisi emek verdiği zaman herhangi bir art niyet orada aranmaz. O sadece sırf Allah rızası için, ihtiyacını karşılamak için yapılmış olarak onu kabul eder. E, ve onu daha çok sahiplenir.